Yücel Koç, gazımızı çıkaracak mısınız? Ortada henüz ne pandemi, ne küresel ekonomiyi vuran savaş, ne de bugünkü gibi bir enerji krizi vardı. Ama Türkiye önlemlerini almak için çoktan harekete geçmişti. Kimsenin insafına sığınmadı, himmetine ihtiyaç duymadı. Kendi gemileri, kendi mühendisleriyle hem Akdeniz hem Karadeniz'de doğalgaz aradı. Kurtlar sofrasına dönüşen Akdeniz'de Libya ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Anlaşması'yla sadece Libya'daki savaşı değil, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki kritik seçimleri de düşünün, Yunanistan'ın ve ağababalarının hayallerini suya düşürürken Karadeniz'den peş peşe müjdeler aldı. Geçtiğimiz iki senede bulunan beş yüz kırk milyar metreküplük rezervin evlerimizi ısıtması için ilk boruyu önceki gün Cumhurbaşkanı Erdoğan denize indirdi. Tamamen dışa bağımlı olduğumuz doğalgaz dağıtım sistemine iki bin yirmi üçte ilk defa kendi gazımız dahil olacak. Kademe kademe artışla dört yıl sonra Türkiye'deki bütün konutlar Karadeniz gazını, yani kendi gazımızı kullanacak. Mevcut rezerv en az otuz yıl konutların doğalgaz ihtiyacını karşılayacak. Dünyada kaç ülke böyle bir imkana sahip? Bakın, devasa ekonomiye sahip Avrupa ülkeleri Rusya'nın elinde inim inim inliyor. Ki Türkiye'nin daha yapacakları var. Hem Karadeniz'de hem Akdeniz'de. Şöyle örnek vereyim. Binali Yıldırım yirmi yıldır AK Parti yönetim mekanizmasındaki en önemli birkaç isimden biri. Zaten son başbakanlığı malum, şimdi de genel başkan vekili. Geçtiğimiz Şubat ayında çıktığı yayında Kanal İstanbul tartışmalarını yorumlarken çok önemli bir şey söyledi. Birebir aktarıyorum. Kanal İstanbul projesine sonuna kadar inanıyorum. Türkiye'nin gelecekteki menfaatlerini gözeten bir projedir. Basit tartışmadan çıkalım, Karadeniz'in yarısı bizim çünkü en uzun kıyı şeridi bize ait. Karadeniz'in bizim olan kısımlarında ve karşı tarafta yüz elli metre aşağıda hidrojen sülfür var. Bu geleceğin en temiz yakıtı. Hidrojeni sülfürden ayırıyorsunuz. Buradaki hidrojen sülfür miktarı o kadar fazla ki şu anda teknolojisi tam gelişmedi ama dünyanın ihtiyacının kırk beş katı. Bu enerji ortaya çıkacak. Bunu nasıl son noktalara taşıyacağız? Bir kanal yetmez, belki bir kanal daha gerekecek. Biz yapmazsak bunu başkaları yapacak, Bulgaristan'la Yunanistan. Kanal İstanbul, Türkiye'nin kalkınmasını sağlayacak. Yani bu şu demek oluyor. Karadeniz'de sadece beş yüz kırk milyar metreküp doğalgaz bulmamışız. Keşfettiğimiz alanda dünyanın ihtiyacının kırk beş katı hidrojen sülfür varmış.
Ve doğalgazla birlikte bunu da hem kullanacak hem dünyaya satacakmışız. Dikkatinizi çekerim, bu henüz şimdilik duyduklarımız, henüz ilk kuyu, ilk rezerv. dört yüz otuz iki bin kilometre kare alana sahip Karadeniz'e kıyı uzunluğumuz münasebetiyle yarısının bize ait olduğunu söylüyor Binali Yıldırım. Buradan anlıyoruz ki Abdülhamit Han ismini verdiğimiz dördüncü sondaj gemimiz boşuna alınmamış. Elbette Rusya'da hemen karşı kıyımızda yer alan Kırım'a boşuna inmemiş ve Ukrayna'nın bütün kıyı şeridini ele geçirmek için durduk yere savaş açmamış. Ya savaşı başlatan NATO'nun Ukrayna'yı üyeliğe alma planı ve bugün Batı'nın Yunanistan'la bizi savaşa sokma kışkırtmalarına ne demeli? Merak etmeyin, hepsi bir hesap dahilinde. Ukrayna yem, becerebilirlerse Yunanistan da öyle. Hatta iki bin yirmi üçte başarırlarsa Türkiye'de. En basitinden Kanal İstanbul'dan anlayın mevzuyu. Yıldırım diyor ki belki bir kanal yetmeyecek, belki ikincisi gerekecek. Bu siyasete mevzu edilemeyecek önemde bir konu. Bu kanalı biz yapmazsak Yunanistan, Bulgaristan yapacak. Yapacak yahut yaptırılacak. Bizim muhalefet bu kanal için ne diyor peki? İlk ayakları görünmeye başlanan projede yüklenici firmalara varana kadar tehdidin sebebi acaba ne ki? Gaz merkezli başka mevzularımız da var. Birkaç gün önce İsrail Dışişleri Bakanı başta tatil için gelen askerler olmak üzere Türkiye'deki vatandaşlarını acilen dönmeye çağırdı. Çok geçmeden bu açıklamanın sebebinin İran istihbaratı olduğu duyuldu. Sızan bilgilere göre İran önemli isimlerin peş peşe öldürülmelerini misilleme olarak Türkiye'deki İsrail'i bazı isimleri hedef almaya kalkışmış ama Milli İstihbarat Teşkilatı önlemiş. İddia doğruysa İran bu sayede hem intikamını almayı hem de düzelen İsrail-Türkiye ilişkilerini baltalamayı hedeflemiş ama Allah'tan Türk istihbaratı planı bozmuş. Peki Türkiye-İsrail ilişkilerinin iyileşmesindeki temel faktör neydi? Yine doğalgaz. İsrail Doğu Akdeniz'e döşemeyi planladıkları boru hattı hayali çöp olduğu için çıkardığı gazını Avrupa'ya ulaştıramıyor. Bu sebeple Türkiye ile anlaşmaya varmak istiyor. İran da bundan rahatsız oluyor. Aynı günlerde ortalıkta dolaşan bir başka bilgi ise Türkiye-İran ilişkileriyle ilgiliydi. Rus kaynaklara göre Türkiye'nin yapacağı Suriye operasyonunda bazı Batı ülkeleri Türk askerlerine saldırı organize edecek, bunu da İran yapmış süsü vererek iki ülke arasında savaş çıkaracaktı. İddia doğruysa Rus makamları üçlü görüşmeyle tarafları bilgilendirerek planın önüne geçti. Operasyon için neden soğukkanlı davrandığımız ve ne tür kumpaslarla mücadele ettiğimiz şimdi daha iyi anlaşılıyor mu? Bir, şu etrafımızda olan bitene, buna mukabil Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin neler yaptığına bakın, bir de içeride muhalefetin bize neleri konuşturttuğuna.
Kanal İstanbul hakkında söyledikleri ve taahhütleri bile aslında durdukları yeri özetlemiyor mu? Şimdilik seslerini yükselten tek başlık var: ekonomi. Konuşmalarına bakarsanız üçüncü Dünya Savaşı endişelerinin yükseldiği böyle bir ortamda sanki bütün dünya güllük gülistanlık, bir tek Türkiye ekonomik krizde. Oysa daha önceki gün Fransa Cumhurbaşkanı Macron, uzun süre içinde kalacağımızı düşündüğüm bir savaş ekonomisine girdik dedi. Muhalefetin söylemeye çalıştığı bizim bazı ülkelerden daha fazla etkilendiğimiz konusundaysa haklılık payı vardır. O zaman da ortaya şu soru çıkar. Türkiye'yi Almanya, Fransa, İngiltere, A B D, Çin, Rusya gibi ülkelerle mukayese etmeniz bile Erdoğan'ın Türkiye'yi nereden nereye getirdiğini göstermez mi? Hem de onca darbe girişimi, terörle mücadele, sınır ötesi operasyonlar ve içeriden dışarıdan kesintisiz saldırılara rağmen. Sahi muhalif ittifakın şayet iş başına gelirlerse Karadeniz ve Akdeniz'deki gaz çalışmaları ile ilgili ne yapacaklarını duyan oldu mu hiç? Benim en son işittiğim C H P milletvekili ve Genel Başkan Başdanışmanı Ünal Çeviköz'ün Akdeniz'de, Ege'de Batı ne isterse ona uyacağız sözüydü. Acaba halen aynı yerdeler mi? Anlatsalar da bilsek. Yücel Koç.
Erdal Tanas Karagöl. Doğu Akdeniz Enerji Koridoru. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle birlikte Avrupa Birliği ülkelerinin Rusya'ya olan enerji bağımlılıklarını azaltmak için farklı ülkelerden ve farklı kaynaklardan enerji arayışları devam ediyor. Avrupa Birliği ülkeleri bir yandan kısa dönemde enerji arz güvenliğini tehdit eden olası sorunlarla mücadele ederken diğer yandan orta ve uzun dönemde enerji arz güvenliğinde Rusya'dan tamamen kurtulma çabası var. Bu amaçla son dönemde farklı bölge kaynakları için farklı ülkelerle enerji işbirlikleri öne çıkmaktadır. Avrupa Birliği ülkelerinin enerji arz güvenliğinde öne çıkan enerji bölgelerinden birisi de Doğu Akdeniz bölgesidir. Doğu Akdeniz bölgesi enerji kaynakları Rusya'nın enerji politikaları nedeniyle Avrupa Birliği ülkeleri için stratejik öneme sahip. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali öncesinde sürekli gündeme gelen ancak Doğu Akdeniz bölgesindeki farklı dinamikler, ülkeler arasındaki sorunlar ve Avrupa Birliği'nin enerji politikaları nedeniyle bu bölgenin enerji arz güvenliğinde mevcut potansiyelinin kullanılmadığı da bir gerçek. Ama şimdi bu bölge kaynaklarının ekonomiye kazandırılması ve enerji arz güvenliğinde rolünün artırılması için daha fazla gerekçenin olduğu bir dönemdeyiz. Doğu Akdeniz bölgesinde keşfedilen miktar ne kadar önemliyse bu kaynakların uluslararası piyasalara taşınması dün olduğu gibi bugün de daha önemli hale geldi. Doğu Akdeniz bölgesinde keşfedilen ve keşfedilecek yeni kaynakların başta da Avrupa piyasalarına taşınması için farklı rotalar ön plana çıkmaktadır.
Avrupa Birliği ülkeleri Doğu Akdeniz'de bulunan doğalgazı kendi kullanımları için farklı rotaları planlıyorlar. Bu rotaların başında EastMed projesi gelmekte. Avrupa Birliği ülkelerinin Türkiye'siz planladıkları ve Güney Kıbrıs Rum yönetimini ve Yunanistan'ı merkeze alan EastMed projesi sürekli gündeme gelen ancak hem bölgede mevcut durumda keşfedilen doğalgaz miktarı nedeniyle ekonomik olmaması hem de siyasi olarak hayata geçmesi imkansız olan bir proje oldu. En önemlisi de EastMed boru hattının geçtiği deniz sınırları yani münhasır ekonomik bölgeler nedeniyle bu projenin hayata geçmesi çok zor görülmektedir. İkinci alternatif rota Doğu Akdeniz bölgesindeki doğalgazın Mısır üzerinden L N G olarak Avrupa'ya taşınmasıdır. Bu alternatif rota mevcut durumda hayata geçse de Avrupa Birliği ülkelerinin enerji arz güvenliğinin sağlanmasında ve bu bölgede keşfedilecek kaynakları Avrupa'ya taşıyacak güçlü bir rota olmayacağı da açıktır. En önemli rota ise Türkiye üzerinden yeni bir doğalgaz boru hattıyla Doğu Akdeniz bölgesinde keşfedilen doğalgazın Avrupa ülkelerine taşınmasıdır. Bu proje Doğu Akdeniz bölgesinde keşfedilen tüm kaynakların uluslararası piyasalara, başta da Avrupa Birliği ülkelerine taşınması için hem kısa sürede hayata geçebilecek hem de ekonomik olarak gerçekleştirilecek bir projedir. Türkiye üzerinden inşa edilecek yeni bir doğalgaz boru hattıyla Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de merkez ülke konumuna taşıyacak, bölgedeki doğalgazın ekonomik olarak Avrupa'ya taşınmasını sağlayacak ve enerji arz güvenliğinde Rusya'nın rolü azaltılmış olacak. Erdal Tanas Karagöl.